Selamlar efendim. Umarım günleriniz güzel geçiyordur ve uzun zamandır fırsat bulup çekemediğim o videoyu çekmek istiyorum. Bugün IONIQ altı ile yaklaşık olarak iki yüz kilometre bir yol yapacağız. Şu anda şarjımız yüzde seksen seviyesinde. Karma tüketim olacak hem şehir içi hem şehirler arası. Ve bu iki yüz kilometre yolda klimamız tamamen açık olacak. Çünkü yaz günündeyiz. Kapatmak kendimize yapabileceğimiz en kötü şey olur herhalde. Ortalık fena derecede sıcak. Ve ortalama hızlarım da genellikle hız sınırının tam limitinde olacak. yüz yirmi ortalamayla gitmeye çalışacağım trafiğin de yoğunluğuna bağlı olarak. Şöyle şarjım yüzde seksen, alt taraftan göstereyim şarjımı da. yüzde seksen şarjım var kalan. Evet, şehrin çıkışındayız. Klimalarımız açık. Şehir içi kısa yolculuğumuzu tamamladık. Yaklaşık olarak iki nokta yedi kilometre sürdü bu yolculuğumuz. Ve buradan itibaren doğrudan doğruya yüz kilometreye yakın bir süreci, hatta seksen kilometreye yakın bir süreci, ee, optimum hızların üstünde geçireceğiz. yüz yirmi kilometre hıza yakın bir seviyelerde geçireceğiz.
Like up, better walk that shit when I'm up, that's it. I'ma start living reckless, get that bag, I'ma walk like this. Yeah, I'ma walk like this. Hit that lane, I'ma walk like this. Walk in the spot, but they all get lit. Told them flow, let me talk my shit. Every song bang.
Klimamız yüzde yüz açık olacak ve yaz aylarında sıcaklığımız otuz dört derece. Sıcaklığın çok düşmesi de elektrikli araç için iyi değil, çok yükselmesi de iyi değil. Evet, yolculuğumuz başladı. Şu anda şarjımız yüzde yetmiş sekiz seviyesinde, dört kilometre yol aldık. Ve buradan itibaren, e, biraz daha hızlanmaya çalışacağım. Biraz daha hızlı gideceğim. yüz yirmi ortalamaları tutturmaya çalışacağım. Klimalarımız açık. yirmi üç derecede sabit. Ve yolculuğumuz başladı arkadaşlar. Evet, şu anda yüz yirmi ortalamayla gidiyoruz. Ekranım, e, birazcık dalgalanma yapıyor gibi görünüyor. Kamerayla frekansları çakışıyor şu anda. Sürüş halinde olduğum için de çok ince ayar yapmak istemiyorum kameraya. Biraz daha yolumu görmemin, yolumu görmekten beni alıkoyacağından dolayı hızı arada gösteriyorum burada ve genel olarak yolu göstereceğim. Ee, elektrikli arabada bir buçuk yıldır kırk bin kilometreye yakın deneyimim sonucunda, e, öğrendiğim şeylerden bir tanesi de yokuş çıkarken, e, aracınızla dip gaz yapmanız halinde astronomik tüketimlere ulaşıyorsunuz. Yani, e, hani depremin şiddeti gibi aracı gaz pedalına abandığınız zaman yokuş çıkarken hani eğimin oranına göre çok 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 yüksek, e, tüketimlere ulaşıyorsunuz. Yani yarım basarsanız yirmi kilowatt, tam basarsanız kırk kilowatt şeklinde değil de yarım basarsanız yirmi yakıyorsa tam basarsanız seksen yakıyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden yokuş çıkarken mümkün olduğunca, e, kademeli olarak düşüreceğiz, e, gaz hassasiyetimizi, gaza yüklenmemizi ve yokuş inerken de tam tersine kademeli olarak bir tık daha arttıracağız Elbet önümüz açıksa, önümüzde e, çok rahat gidebileceğimiz uzun, uzun bir mesafe, düz bir mesafe varsa, fren yapmamız icap etmiyorsa ve burada da aracın süzülmesine bırakacağız kendimizi. Mümkün olduğunca yüz yirmili hızlara düşene kadar da aracın hızlı bir şekilde gitmesini sağlayacağız. yüzde yetmiş iki şu an şarjım bu arada ve yüz yirmi ortalamada gitmeye devam ediyorum. Tüketimim yüksek şu an. E, yo-, bulunduğum, e, yolun kısmı itibariyle eğimin bizden yana negatif olduğu bir kısımdayız. Pozitif olduğu taraflara geçtiğimizde bu ortalama tüketimimiz önemli ölçüde düşmeye başlayacak. Evet, şu anda, e, yaklaşık olarak kırk üç kilometre yaptık. Saatimiz on yedi sıfır üç. Bu, e, kırk üç kilometrenin büyük bir kısmını yirmi dakika içerisinde yaptık bu arada. E, sürüşe başlarken saati kaydetmiştim. Bu arada aracım Eco modda değil, normal modda. Hani cimri bir sürüş yapmıyoruz şu anda. Direkt normal moddayım. Sporda da değilim, Eco'da da değilim, normaldeyim. Tam arabi, normal bir değerlerdeyiz. Normal benzinli araç sürer gibi sürüyorum tamamen. Benzinli araçtan bir farkı yok sürüş dinamiğimin şu anda. Sadece bazı yerlerde, e, hafif frenlemeleri, e, rejenerasyonla yapıyorum. Rejenerasyon sistemiyle yapıyorum. Burada kulakçıklarım var. Fren hassasiyetini artırıyorum, azaltıyorum. Burada hızlanıyorum mesela. Umarım sol şeritte kimselere denk gelmeyiz. Evet. Denk geldik. Yavaşlamak zorunda kaldım. Hafif rejenerasyonla yavaşlatıyorum. Mesafemi koruyorum. Tekrardan hızlanacağım. Yol vermesini bekleyeceğim. Bakın on sekiz nokta beşteydi tüketimimiz. Bakalım nereye düşecek. Şu an hiç gaz vermiyorum. Rölantide gidiyoruz. Tamamen süzülüyoruz rüzgarda. Hızımız düşmüyor kolay kolay. Daha da düşüyoruz. Evet, şu anda on altı nokta sekiz tüketimle Konya'ya giriş yapıyoruz. Saatimiz on yedi on yedi. Ee, biz on altı kırkta başlamıştık yolculuğumuza. yetmiş kilometreyi tamamlamak üzereyiz. yetmiş kilometreyi şehirler arası olan kısmı, yani yolculuğun, e, hızlı olan kısmını on altı nokta sekiz ile tamamlamak üzereyiz. Şehir içine girdiğimizde tüketimlerimiz inanılmaz derecede düşecek bu arada. Çok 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 daha aşağılara düşecek. Bakalım ortalama tüketimimizde aracın fabrika verisi olan on dört nokta ikiyi yakalayabilecek miyiz? Bence yakalarız diye düşünüyorum.
Saatler on yedi on sekiz. Evet, devam ediyoruz. on beş nokta dokuzlara kadar düştü. Evet, gösterge bu şekilde. Yavaş yavaş dönüyoruz artık. Dediğim gibi Eco modda değilim. Normal moddayım. Eco moda aldığım zaman biraz daha düşer. Şu anda hani bir, bir kilowatt daha oynar. on dört nokta üç falan, e, olur normalde. Şu an on beş nokta üçteyiz. Dönüş yolunda da aynı şekilde aynı hızda kullanacağım. Şehirden çıktığımızda saati kaydedeceğim ve ona göre, e, yolda ne kadar tükettiğimizi görmüş olacağız uzun yolda da. Ve karma tüketimi de en son paylaşacağım. Saatimiz şu anda yirmi iki kırk yedi. Yolun sekizinci kilometresindeyiz. Şehir içinde kataraktan yaklaşık on dakikadır yoldayız. Bu on dakikanın yaklaşık dört dakikası şehirler arası yol oluyor. Yani hızlı sürmeye bir, e, beş dakika önce falan başlamış oldum. Yani yola çıkış saatini yirmi iki kırk iki olarak alabiliriz. Evet, yaklaşık, e, yüz elli dört kilometrenin sonucunda yolumuzun sonuna doğru geliyoruz. Gece sürüşündeyiz. Ortalama yine yüz yirmiye yakın hızlarda gitmeye çalışıyorum. Evet, orada bir uzun yakanlar var karşıda. Matrixlerim açık bu arada. Daha bir, bir kere selektör yemedim şu ana kadar. Karşıdaki araçları da önümdeki araçları da maskeleyerek mümkün olduğunca en uzağa görmemi sağlıyor. Sağdan tarlayı bile gösteriyor bana ki hayvan falan atlarsa daha önceden tespit edebileyim, daha önceden görebileyim. Tabelaları aydınlatıyor aynı zamanda. Son derece rahat, konforlu, keyifli bir yolculuk oluyor. Eco modda olmamamdan dolayı, e, normal bu rotadaki, e, performansın bir tık altında performans gösteriyor yani tüketim olarak. E, şu anda on beş nokta dört, ben ortalamam on dört nokta iki. Bir kez daha göstereyim. Total sürüş ortalamam on dört nokta iki. Sürekli bu rotada kullanıyorum bu arabayı. Şehir içinde çok az kullanıyorum bu arada. Ee, sürekli aynı rotayı gidip gidip geliyorum. Ortalamaları tutturuyor. Aracın zaten fabrika verisi on dört nokta iki. Hani o konuda hiç şüpheniz olmasın.
Ee, kışın menzil kaybı çok düşük. Kış mevsimi geldiğinde kışın menzil kaybı çok yüksek olmuyor ısı pompasından dolayı.
Onunla ilgili de bir video yaparım.
Ve aynı zamanda yaz mevsiminde de yüksek sıcaklıklarda bataryanın olumsuz etkileme, etkilenmesinin de önüne geçiyor bu ısı pompası. Isı pompasının tek faydası, bunu da bir bilgi olarak ekleyeyim, bilmeyenler vardır aramızda. Menzili kışın uzatması değil, yani kışın aracın verimliliğini arttırması değil, yazın da kışın da aynı zamanda bataryayı iklimlendirmesi ve içeriği de aynı şekilde kondisyonlama yönünden önemli bir katkısı var. Ee, ısı pompalı araçların ısı pompasız araçlara göre batarya ömrünün bir tık daha uzun olduğunu e, söyleyebilirim. Araştırmalarda zaten bununla ilgili birkaç araştırma vardı. E, onları da araştırırım. İleride bununla ilgili de ısı pompası ile ilgili de bir video çıkarırız umarım. Evet, tüketimim on beş nokta ikiye düştü. Belki hani hafif yavaş kullansam normal modda, yani eco modu haricinde de ee, on dört nokta ikiyi yakalayabilirmişim neredeyse. Yani bayağı bir şu anda ben biraz yüksekti yola başladığımızda on dokuzlarda falan çıktık yola. on beşe kadar düşmesi umutlandırdı biraz beni. Çünkü e, bir ara on dokuz on sekiz falan gidiyorduk. Zamanla azaldı ortalamaya vurduğu için. İlk böyle şehirden çıkarken ilk hızlanmalarımda falan bayağı yükselmişti. Sonradan sonraya düşürdük. Evet, yolculuğumuzu tamamladık. Keyifli bir yolculuk oldu. Ee, son durum şöyle gösteriyorum hızlıca. on dört nokta dokuz. Son durumumuz on dört nokta dokuz. Saatimiz yirmi üç yirmi beş. Normal sürüş dinamiklerimle sürdüm. Kendi sürdüğüm gibi sürdüm. Hiç kasmadım. Az yaksın diye doksanla seksenle gitmedim. Şehir içinde hız sınırlarına uymak durumundayım. Onun dışında e, herhangi bir kasma e, durumuna girişmedim ve gayet iyi bir sonuçtu bence. Yani ben aracın şu performansından memnunum. Totalde bu araçta e, elli üç kilowattlık bir batarya var. Ve bu elli üç kilowattlık bataryayla da nereden baksanız yüzde yüze vurduğumuz zaman e, dört yüz kilometrenin üzerinde bir menzil alabiliyoruz. Yaz mevsiminde dört yüz yirmi dört yüz otuz kilometreye kadar. Şehir içinde kullanıldığı takdirde de beş yüz kilometreyi yakalayabilecek bir menzili var.
Ee, ben Hyundai Kona'nın yeni Kona'yı, elektrikli Kona'yı da kullandım. Onu da çok beğendim bu arada. Hyundai bence bu elektrikli araç olayını tamamen çözmüş durumda. Ee, IONIQ beşi kullanmadım. Onu çok merak ediyorum. Denk getirebilirsem bir de IONIQ beş kullanacağım bir ara. Ee, Kona ve Ioniq'i kullandım. IONIQ altıyı kullandım, e, elektrikli serileri içerisinde. Ee, Kona'nın da kendine has çok güzel bir sürüş dinamiği var. Ama IONIQ altı <laughs> tabii ki de kendi aracım olduğu için biraz da duygusal davranacağım ama yani şu dünyaya bir daha gelsem tek almak isteyeceğim araba olur. Skyway'de bindim, Togg'da bindim, Kona'yı da kullandım, ee, SsangYong Torres'te kullandım. Başka hangi elektrikleri kullandım? Valla birkaç tane daha kullandım da hatırlayamıyorum. Bir Tesla'ya binmedim. Yalan olmasın. Bir Tesla kullanmadım. Bulabilirsem bir Tesla, onu da deneyeceğim. Ama, e, IONIQ altıdan inanılmaz memnunum. Evet, umarım keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakmayı unutmayın.